Peygamber Efendimizle ilgili sorular mı soralım? Tamam. Peygamber Efendimizin doğum tarihi.
beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu.
Tamam. Heyecanlanmadan ölüm tarihi.
altı yüz otuz iki.
Bravo sana. Peygamber Efendimiz nerede doğmuştur?
Mekke'de doğdu.
Tamam. Peygamber Efendimizin babasının adı.
Abdullah.
Annesinin adı.
Amine.
Helal olsun. Başka soru soralım. Dört halifeyi söyle.
Hazreti Osman.
Tamam.
Hazreti Ömer.
Evet.
Ebu Bekir.
Bir tane kaldı.
Ali.
Hazreti Ali.
Onun damadı.
Hazreti Ali damadı. Tamam.
Kızı Fatma.
Tamam. Peygamber Efendimizin çocuklarının ismi, bildiklerini say.
Abdullah, Kazım, İbrahim.
Kasım, İbrahim. Tamam.
Kızları da Ümmü Gülsüm, Fatma Rukiye.
Rukiye. Hangisi Hazreti Ali ile evli? Kızlarının.
Fatma ile evli.
Bravo sana. Dur. Soru bulamıyorum valla. Peki sure biliyor musun?
Tabii ki biliyorum.
Hangi sureyi biliyorsun mesela?
Elhamdülillah biliyorum.
Okuyabilir miyiz?
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Bravo sana. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Maşallah, maşallah.
Sürekli YouTube'da takip ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Kanalınızı da.
Sağ olun.